User entered your channel.
Baran, 2 aydır konuşmadığımızdan beri ne yapıyorsun?
Bılı bende, bılı bende, ezi kuzey babetene.
Konuşmamızın ilk 15. saniyesini Baran.
Evet.
Neden hiç değişmiyorsun son 6 senedir?
6 sene mi?
What you just said is one of the most insanely idiotic things I have ever heard.
Kanka bulay kamera basıyorum gelmiyor ya. Orospu çocuğu var.
Senin niye profil fotoğrafın simsiyah?
Zenci.
Zenci.
Thunder Mountain ne anlama geliyor? Ben yanlışlıkla Pyro oldum. Pyro ne işe yarıyordu lan? He tamam.
Pyron. Bilmem. Öyle kendi... <laughs>
<laughs> Bir FPS.
Abi benim garip, şaşırtıcı olarak düzgün. O kadar değil ama.
Oğlum ben neredeyim?
Yürü.
Ha burada git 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 git. Oh.
Nasıl girebilirim, ne diyeyim ben?
Kanka böldüm ya. Aha eşya geldi. Bıçak geldi. Ognov yazıyor.
Eşya mı geldi?
Bıçak geldi. Sniper ama Ognov yazıyor. Ha şimdi düzeldi.
4 neredeyse 4 senelik bir şakayı tamamladık.
Neymiş?
Valve sana eşya verdi.
Aa!
Ne oldu?
Ben ekranı düzeltmeyi unutmuşum amına koyayım. Meğersem 2 saat ben de küfür ediyorum ekrana.
Ne?
Ben Türkçe unutuyorum galiba. Yakında Kürtçe başlayacağım.
Well, Batman'da yaşıyorsun, doğaldır.
Ya kanka dün köpek sevdim amına koyayım peşime verdi ya. Gerisiz eşek sikiyorsunuz siktir gidin.
Köpek dedi buna.
Evet. Yani bilmiyorum işte insan dili konuş yani özellikle Türkçe.
İnsan dili konuşan.
Evet. Ne amına koyayım hiç mi Garfield izlemedim?
Orada yalnız kedi konuşuyordu, köpek değil ki kedinin düşünceleriydi o.
İşte ya kanka paralel evren.
Ha Baran.
Ne?
Garfield John'la konuşmuyordu. Düşünceleri vardı.
Niye köpeklerin yok?
Düşüncelerin
Bak köpekler ma akılsızdır.
<laughs> Baran time down. <laughs> Baran base camp. Hani böyle gelip de şey yapıyorlar ya, sadece base kapımızı açtığımız anda bize saldı.
Tamam biliyorum biliyorum tamam anladım. Ya bahçe ya bahçe bahçe. Bahçe.
Wow. Wow. Adam benim görünüşümü çalmış bildiğin.
Kanka bir şey diyeceğim.
Ne?
Ya bu çikolata beyazlar var birader hiç güzel değil tadı ya. Niye? Ya acaba bu şey mi acaba? Irkçılık mı? Yani zenci çikolatalı beyazlardan daha mı güzel?
Okey, bunda kaç tane cinsel iğrenç şaka yapabilirim biliyor musun? Well, Kürt olduğundan doğaldır. Wow! Bildiğin paint'le boyamış gibiler böyle. Kırmızı biri über basınca böyle kırmızıya boyamış gibi sanki. Uvu. Okey, ben çıkıyorum serverdan.
Nasıl ben şey diyor sandım.
Skywars salak bir...
Da duruyor.
Okey, o videolardan nefret ediyorum biliyor musun? <coughs> Onları gizliye almışımdır umarım o videoları.
Ya bir şey diyeceğim. Güzel izlediğim şeyleri gizli alıyorum. Tek başına izliyorum.
En güzeli mi? Okey, Minecraft oynuyoruz. Bir. İkincisi Skywars oynuyoruz. Üçüncüsü bir tane kız, bir tane havadayız. Bir tane bloktayken la karı diyoruz, uçuyoruz, zıplıyoruz. <laughs>
Bir de İspanyolca konuşuyor. <laughs>
Okey, vazgeçtim, komikmiş, tamam vazgeçtim, komikmiş. Sniper!
1 FPS ananı sik.
Ha, ekranını ayarlamamışsın. Ha bu demiş ki sen pencere modunda mı oynuyorsun oyunu?
Ayarladım ayarladım. Ben ne olacağım şimdi?
<laughs> Cidden mi?
Japon pornosunu kaldırıp pencere modunu aldım.
Merhaba Medik. Aa, Uber'i var. Canım benim, canım, canım.
Selam aleyküm.
Özür dilerim. Aa, hey, hey, hey!
Selam aleyküm.
Big Quagmire Chungus. Based.
Yiğit neredesin?
<laughs> Bana nereye gidiyor?
Ben... <laughs> Abi mavi, bak kırmızı mıydı?
Oh, merhaba.
Kill the niggas, kill the blacks.
Well, neden profil fotoğrafı hala simsiyah ben de bilmiyorum fakat. Bak en azından geçen videodaki profil fotoğrafından iyidir.
Ya tanıdıktır ya.
Ne?
Tanıdıktır.
Tanıdıktır.
He. Bir şey diyeceğim, konsol adımızı değiştirebiliyoruz değil mi?
Ne yapıyorsun sen burada?
Neredesin?
Yanındayım. Ne yapıyorsun burada? Spy!
İşte al. Keltoş. Bir şey diyeceğim, Heavy niye
Gel buraya. Okay, you know, gel. Umradi, gel Umradi. Sen oynamayacaksın oyunu. Gel oturalım. Oynamayacaksın sen bu oyunu biliyorsun.
Bir şey diyeceğim, Heavy niye keltoş?
Ne?
Heavy niye keltoş?
Bilmem, sen niye gerizekalısın?
Bu niye gözüme giriyor?
Sen niye gerizekalısın? Bomba ittiriyorlar, tamam mı? Aldıkları anda kriti basıyorum, aşağı atlıyoruz. Robin ve Batman gibi.
Onu yaptıktan sonra 5 saniye sonra ölüyoruz değil mi?
Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle.
Bılı bende, bılı bende. Come on bitch. Come on bitch.
Dur. Yürü!
Yiğit neredesin?
Arkandayım.
Kafama attılar.
Baran, Baran koş. Baran, Baran, Baran.
Neredesin?
Can lazım bana. Sen niye gidip health pack'i mi aldın?
Dur bir dakika, dispenser var, dispenser.
Sana can bastım hadi health pack'i aldı.
Oğlum ateş bombası atıyor. Bu ne la?
İlk kez mi oynuyorum bu oyunu?
Ne olmuş oğlum bunlara? Kanka kılık değiştirdim adama bak.
Bakayım neredesin? Neredesin?
Aa, medik, medik. Neredesin? Yiğit.
Tuvalet Quagmire. Baran, az önce sana bakacağım diye uçurumdan düştüm yanlışlıkla. O yüzden 2 saat sustum.
Ben de seni Pyro sandım, ona konuşuyorum 2 saat mama.
<laughs> Diye biriyle konuşmak için böyle yüzüne mi gidiyorsun karakterin önüne?
Sen nesin?
Bilmem ne olayım.
Adam ismine bak ya, Foot 67.
Spy.
Evet.
Ha fot atmış, özür dilerim, çok özür dilerim.
Ananı sikeyim. <laughs> İçete bak. Katılan kişiye bak.
Master Yoda.
TF2 I play.
Kanka düşman takım.
Amına koyayım Pyro. <laughs>
Bu sen misin? Ananı sikeyim, havada vuruldum.
Buradayım, buradayım Baran, yürü.
Neredesin?
Buradayım.
Hani?
Bu...
Ben bu sen misin?
Hayır, ben değilim o. Benim adıma sahip biri.
Kafanda şırınga var. <laughs> Kime atıyorsun orospu evladı?
Oh! Master Yoda beni.
Kill Yeyidoh I must.
Olmadı siktir.
Az önce face stab yedim.
David tarafından. David. Oha bu ne? Black Color. Black Color. Bunun ismi al.
Ne yapıyor? 3 spy, 3 spy bir sniper öldüremedi yerinde duran. Bilmem niye.
Kanka bu hero'lar, hero, klaslarda İtalyan var mı ya?
Az önce hero mu dedin sen onlara? Baran.
Oo.
Baran bak sana son 6 senedir, bak 6 senedir en büyük bütün küfürlerin daha toplamından daha kötü bir şey söylerim şu an.
Ne?
David! Kapat çeneni.
I like to move it, move it. I like to move it.
Ne? Ne? Ne?
I like to move it, move it.
Ne oldu?
Move it. Hey.
Ne oldu az önce? Baran, bizim spy'ımız kılık değiştirdi gözünün önünde ve sen ona ateş mi etmeye başladın?
Kaç kaç. Sırtım kaşınıyor dur. Kolum kaşınıyor dur. Kesin para gelecek.
Oh no, oh no. O elin avucunun içi kış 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 kış.
David amına koyayım. David'a bak amına koyayım.
David fucking Bowie. David Bowie. David Bowie. Öl. İttir. Hayır. Geri gidiyor. Baran. Gel.
Neredesin?
Araba. Araba sür.
Vurun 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 vurun.
<laughs> Sikeceğim. Baran. Niye geri ittirmiyorsun Pyro'yu?
İttiriyorum oğlum, götünden ittirdim, görmedin mi?
Öldük.
Ne yapabilirim kardeşim? Öyle bölüm diriliyor işte. Allah Allah. Onda
Oo.
Yiğit neredesin? Gel bir yanıma, yanıma gel.
Baran sniper'ım ben. Benim bir değerim yok sana şu an.
Sağ üstte bak. Bilmiyor mu?
Hey merhaba Baran.
Oğlum bunlar roket atmayı bilmiyor ya.
O benim, o benim, o benim. <laughs> O benim. Sen de nefes almayı bilmiyorsun artık. <laughs> Baran
Bu son yer mi?
ilk point'i alamadık.
Bu son yer mi?
Ne demek o?
Son yer mi? Son. Kanka sana son.
YouTube müzik uygulamasını satın alın.
Yiğit hadi merak ettim, ne zaman bitecek video ya?
Siktir git Baran.
Ha?
Siktir git Baran.
Ne?
Siktir git Baran.
Dark Orbit mi? <laughs> Ya bunu okudum sana ya. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Ve özellikle bizi paylaşmayı unutmayın çünkü bize abone lazım. Yiğit öyle istiyor. Size son kez bir şey söyleyeceğim. Instagram'da bana takip edin.
Baran. Biz bir 3 ay daha konuşmayalım.
Ne?
Ne?
Defol git.
Dark Orbit mi?